Adım Fahriye Hoşver, kırk sekiz yaşındayım. Uzun yıllardan beri diyabetliyim. Diyabetle güzel ve barışık yaşamayı öğrendim. E, diyabetle e, iyi yaşayabilmek için doktorlarımın söylediği gibi bu işin sırrı kan şekerini belli seviyelerde tutmak. Ben de bunu başardığıma inanıyor, sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşıyorum.
Fahriye Hanım bir seramik sanatçısı. Seramik onun her şeyi. Hayatı boyunca pek çok sergi açmış. Bununla gurur duyuyor. Yeni bir serginin de hazırlıklarını yapıyor. Çamuru seramiğe dönüştürmek, bir şeyler yaratmak, onu günlük yaşamın stresinden uzaklaştırıyor. Diyabet hastalığı onun yaşam temposunu etkilememiş. Bunun nedeni diyabetin halk arasında kullanılan ismiyle şeker hastalığının ne olduğunu ve onunla nasıl yaşanması gerektiğini gayet iyi biliyor olması.
kırk dört yıldır diyabetliyim. dört beş yaşlarındaydım diyabetli olduğumda. E, o yaz tatile e, gitmiştik bahçeli bir eve. E, ailem e, benim bol miktarda su içişimi, aşırı kilo verişimi, halsiz oluşumun üzerine tatil dönüşü beni doktora götürdüler. Benim hatırladığım o dönem sürekli kendimi halsiz hissettim. Meğerse diyabetim varmış.
Pankreas vücudumuzda çok önemli bir görevi yerine getirir. İnsülin hormonu salgılar. İşte diyabet, vücudumuzdaki insülin hormonunun eksikliği veya etkisizliği sonucu ortaya çıkar. İnsülin, vücudumuzdaki hemen tüm hücrelerin enerji kaynağı olan glikozun yani şekerin hücre içine girmesini ve kullanılmasını sağlar. Tıp, diyabeti bugün başlıca iki türe ayırıyor. Tip bir ve tip iki diyabet.
Ben tip bir diyabetliyim. Yani pankreasımdan yeterince insülin hormonu salgılanmıyor. Ben bunu kendime insülin iğnesi yaparak takviye ediyorum. Hücrelerimizi birer küçük fabrikaya benzetirsek, şekeri de bunun enerji kaynağı yani elektriği olarak düşünebiliriz.
İnsülin olmayınca elektrik de olmuyor. Çünkü elektriğin fabrikaya ulaşmasında sorun çıkıyor. Ama ben bu fabrikayı dört yaşımdan beri her gün insülin iğnesi yaparak çalıştırıyorum. Fabrika bu sayede kırk dört yıldır hiç paydos etmedi, etmeyecekti.
Tip iki diyabette ise vücutta insülin hormonu salgılanıyor. Ancak hücreler bu hormona yanıtsız. Bir nevi varlık içinde yokluk. Bu duyarsızlığın dereceleri farklı olabiliyor. İşte ikinci tip diyabetin tehlikesi de bu noktada ortaya çıkıyor. Çünkü hasta vücudundaki bu hastalığı on on beş yıl fark edemeyebiliyor. Bu yüzden diyabetin organlardaki tahribatı artıyor. Diyabetin her iki türü de vücudun damarlanması olan her organını olumsuz etkiliyor. İşte göz de bu organlardan biri.
Bir süre önce atölyede çalışırken seramik çalışmalarını bulanık görmeye başladım. Yorgunluktan olabileceğini düşündüm. Sonra ara verdim. Fakat bu birkaç gün daha devam etti. Artık bir gözlüğe ihtiyacım olduğunu düşündüm. Fazla beklemeden bir göz doktoruna gitmek yapılacak en doğru işti.
Önce görme muayenesi yaptım. Ee, tabii bu arada Fahriye Hanım'la ilgili kişisel bilgiler almaya başladım. Yaşı, işi ve bir takım daha kişisel bilgiler. İşte o anda Fahriye Hanım kırk dört yıldır diyabet hastası olduğunu söyledi. Fahriye Hanım bunu söylediğinde aklıma ilk gelen şey diyabete bağlı göz hastalıkları oldu. Ve diyabete bağlı göz hastalıklarında en sık görülen de diyabetik retinopatidir. Yani gözün en temel kısımlarından biri olan retinayı olumsuz etkileyen tehlikeli bir hastalıktır.
Gözde çok sayıda kılcal damar vardır. Bunlar gözün ağ tabakası adı verilen retinada bulunur. Görevleri de gözün görüntüleri alan asıl kısmı olan retinayı beslemektir. İşte bu damarlarda meydana gelebilecek bir tahribat, görme kalitesini olumsuz etkiler. Çünkü retina tüm görme yollarının başlangıcındadır. Bu kısımdaki görme hücrelerinin uyarılmasıyla görüntü, görme yolları kanalından beyindeki görme merkezine iletilir. Dolayısıyla damarlardaki zarar retinaya zarar verir, bu da insanın görme yeteneğine.
Benim şüphem uzun yıllardır diyabetli olan Fahriye Hanım'ın gözlerinde retinayı besleyen damarların zarar görmüş olabileceği üzerine yoğunlaştı. Diyabet Fahriye Hanım'ın gözlerine zarar vermiş olabilir diye düşündüm.
Doktor önce göz bebeğini büyütmek ve göz dibi muayenesi yapabilmek için damla kullandı. Retinayı böylece iyice inceledi.
Evet, şüphelerimde haklı çıkmıştım. Her ne kadar Fahriye Hanım bunun farkında olmasa da diyabetli olması zaman içinde gözlerinde olumsuz etkiler yapmıştı. Bu bir sürpriz değildi. Çünkü Fahriye Hanım kırk dört yıldır diyabetliydi. Üstelik gelişmiş ülkelerde bile yirmi yetmiş dört yaş grubu içinde en önde gelen körlük nedenlerinden biri olan diyabetik retinopatiye yakalanma riski çok fazlaydı.
Doktor göz dibi incelemesi sonunda retinayı besleyen damarlarda tıkanıklıklar, kanamalar ve sızıntılar oluştuğunu gördü.
Bunun sorumlusu da diyabetti. Bu gerçekten de kötü bir haberdi. Ama neyse ki doktorunun Fahriye Hanım'a vereceği tek haber bu değildi.
Retinopati daha ilk evrelerindeydi. Fahriye Hanım gerçekten de çok şanslıydı. Çünkü ilk evrelerinde hastalar genelde bir şeyden şüphelenmezler. Önce gözde bir bulanıklık başlar ve fakat bunu önemsemezler. Fahriye Hanım ise bunu tam zamanında önemsemiş ve kontrole gelmişti. Bu da gözde henüz büyük bir hasar meydana gelmeden önce tedbir almamızı kolaylaştırdı.
Erken teşhis Fahriye Hanım'ı daha büyük dertlerden kurtardı. Çünkü retinopatinin daha geç evrelerde verebileceği büyük zararlardan ancak erken teşhisle kurtulmak mümkün. Tabii Fahriye Hanım'ın bir de kan şekeri ayarlarını hep iyi tutmaya çalışmış olması bu hastalıktan daha büyük zarar görmesini engelledi. Diyabetik retinopati başlangıç evrelerinde hiçbir şikayete neden olmaz. Ancak yapılacak göz dibi muayenesinde fark edilebilir. Damarlardaki yırtılmalar, kanamalar daha arttığında görmede bulanıklık yaratabilir. Gözün ağ tabakasını besleyen damarlardaki bozukluklar arttıkça görme bulanıklığı da artar. Hatta körlüğe kadar varan görme kaybı gelişir. Ancak retinopati ileri evrelerde bile hastayı bariz şekilde rahatsız edecek hiçbir sinyal vermeyebilir. Zaten doktorlar retinopatinin bu özelliğine özellikle dikkat çekiyorlar ve her diyabetlinin yılda en az bir kez mutlaka göz doktoruna gidip göz dibini kontrol ettirmesi gerektiğini söylüyorlar. Ve ekliyorlar, erken teşhis çok önemlidir.
Zamanında teşhis konulan hastaların çoğu lazer tedavisiyle retinopatinin gözlerine daha fazla zarar vermesi riskinden kurtuluyorlar. Zamanında müdahale edilmeyen ve retinopatinin en ileri evresine gelmiş hastalarsa ne yazık ki kısmi veya tamamen görme kaybıyla, yani körlükle karşı karşıya kalıyorlar.
Daha önceden retinopati teşhisi konulmuş diyabetliler, doktorun tavsiyesini ve retinopatinin evresine göre yılda birden fazla kontrole gitmek durumunda olabilirler. Ayrıca uzun süreden beri diyabet hastası olanların, kan şekeri ayarları konusunda ihmalkar davranan diyabetlilerin, yüksek tansiyonlu diyabetlilerin yine doktorlarının tavsiyesine göre yılda bir kereden fazla göz muayenesine gitmeleri gerekebilir.
Gördüğünüz gibi ben şanslıydım. En azından retinopatinin ilk evrelerindeki bazı belirtilerini hissettim. Ama kan şekerinin ayarlarını iyi tutarak retinopatinin gözlerime vereceği zararları minimuma indirmeyi başardım. Ben bilmiyordum ama artık siz biliyorsunuz. Diyabet gözlerinizde geri dönülmesi imkansız rahatsızlıklar yaratabilir. Hatta görme yeteneğinizin tamamen ortadan kalkmasına sebep olabilir. Yani önce kan seviyelerinizi hep gerekli ölçülerde tutun ve yılda bir kez sonradan daha fazla üzülmemek için göz doktoruna gidip bir göz dibi muayenesi yaptırın. Unutmayın, siz benim kadar şanslı olmayabilirsiniz.
Benim adım Ali, kırk yaşındayım. Televizyon için haber programları hazırlıyorum ve işimi çok seviyorum. Yorucu ama beni zinde tutuyor. Monitörlerin başında saatler, hatta günler geçiriyorum. Tabii bu işteki en büyük yardımcılarım gözlerim. Çünkü benim mesleğimde bilgileri ve tecrübeleri beynimde değil, gözlerinde biriktiriyor insan.
Ali Bey kırk yaşında. yirmi senedir de yoğun çalışmasına ve gözlerini normalden fazla yormasına rağmen gözleriyle ilgili bir problem yaşamadı. Daha doğrusu geçen aya kadar o yaşamadığını düşünüyordu. Aslında Ali Bey farkına varmadan görme yeteneğini yitiriyordu.
Aslında bir göz doktoruna gitme ihtiyacı hiç hissetmedim. En son lisedeyken okula gelen bir sağlık ekibi hepimizi kontrol etmişti. Gözlerim turp gibi çıkmıştı. Bu yirmi yirmi beş yıl önceydi tabii. Bir daha da doktora gitmeyi gerektirecek bir problemim olmadı. Ta ki birkaç ay öncesine kadar. Günlük olarak bazı sorunlar yaşıyor. Bunları sakarlığıma, dikkatsizliğime veriyordum ve gitgide artıyordu.
Bunlar çok basit gibi görünse de aslında Ali Bey'i tehlikeli durumlarda bırakan sorunlardı. Örneğin karşıdan karşıya geçerken çevresini çok iyi algılayamıyor, yandan geçen araçları fark edemiyordu. Yanında duran çay bardağını elini çarpıp deviriyordu.
Bunun gözlerimden kaynaklanabileceğini düşündüm. Bir göz doktoruna gitmeye karar verdim. Ve anladım ki bu aslında hayatımda verdiğim en doğru kararlardan biriymiş.
Bence hayatında verdiği en isabetli karar desek daha doğru olur. Çünkü Ali Bey ihmalkar davranıp e, muayeneye gelmemiş olsaydı kör olabilirdi.
Doktor kapsamlı bir muayene yaptıktan sonra Ali Bey'in aslında kör olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu fark etti. Görme kalitesinde hiçbir bozukluk yoktu. Gözlüğe ihtiyacı da bulunmuyordu. Ali Bey'i kör olmaya bu kadar yaklaştıran hastalık ise glokomdu.
Glokom e, halk arasında göz tansiyonu diye de bilinir. Çok sinsi bir hastalıktır. E, hastayı daha evvelden uyaran bir belirtisi yoktur. E, dolayısıyla çok dikkat etmek gerekir. Eğer e, yaşınız otuz beşi geçmişse göz doktorunuzdan e, göz tansiyonunu ölçmesini ve gerekiyorsa e, glokom testi yaptırmasını istemelisiniz. E, keza biz Ali Bey'e bu testleri uyguladık ve görüş alanında bir daralma gördük. E, ve Ali Bey artık glokomlu bir hasta olmuş.
Muayenehaneye gittiğim doktor kapsamlı bir muayene yaptıktan sonra bana bir test uyguladı. Merak etmeyin, bu test son derece basit. Sonucu da hemen söylüyorlar. Aslında sinsi hastalığın ortaya çıkma nedeni çok açıkmış. Her şey gözümüzün merceğini besleyen göz içi sıvısıyla, daha doğrusu bu sıvının seviyesiyle ilgiliymiş.
Bu sıvı gözün içinde belli miktarda hep bulunur. Göz bu sıvıyı yeniler. Yenileme esnasında bir boşalma olur. Yani bir sirkülasyon vardır. Yani vücut bunu kendi kendine yapar. Göz kanallarında bir tıkanma olursa, yani sirkülasyonda bir problem var demektir. Ki bu glokomun temel nedenidir. Başka bir deyişle glokomlu bir hastada sıvının göz dışına atılışı yavaşlar. Yani bu sıvı istenen sürede veya hızda dışarıya atılmazsa bir basınç uygulamaya başlar. Bu basınç görme sinirlerini zedeler ve hatta öldürür. Müdahale edilmezse hasta körlüğe her geçen gün daha da yaklaşacaktır.
Aslında tüm bunları gideri tıkanmış bir lavaboya benzetmek mümkün. Sürekli musluktan su alan ama giderindeki tıkanıklıktan dolayı boşalamayan bir lavabo düşünün. İçinde biriken su yavaş yavaş lavabodan taşmaya başlıyor. İşte gözümüzde taşıyacak bir yer olmadığından sıvı arttıkça gözde uyguladığı basınç da artıyor. Glokomun başlangıcında hastayı rahatsız edecek bir durum söz konusu değildir. Çünkü tıkanma hemen bir anda olmaz. Görme normaldir. Ancak zaman geçtikçe çevre görüntüsü gitgide azalmaya başlayacaktır. Çevredeki cisimler görünmez olurken hastanın tam önündeki görüntü net ve temizdir. Zamanla hasta, glokomlu gözünde küçük bir borudan bakıyormuş gibi hissetmeye başlayacaktır. Boruların çapları da zaman içinde küçülecektir. Dolayısıyla görülen alanda daralmaya başlar. Zamanında müdahale edilmezse hasta artık hiçbir şey göremez hale gelecektir. Burada asıl önemli olan, bu evreye kadar bile insanın gözünde bir rahatsızlık, ağrı veya görüntü kalitesinde bir kayıp hissetmemesidir. İşte böylesine sinsi bir hastalık olan glokomun teşhisi, ayrıntılı bir doktor muayenesinden geçmeden neredeyse imkansızdır. Bu muayene ise ülkemizde hem çok basit hem de çok çabuk yapılabilmektedir.
Biz öncelikle hastanın ailesinde glokom hastası olup olmadığına bakarız. E, glokom çünkü e, kalıtsal bir hastalıktır. E, ayrıca yaş da çok önemlidir. E, otuz beşi geçmişse risk artıyor demektir. E, ayrıca eğer hastamız diyabetliyse bu risk sürekli olmaktadır. Yaş önemli değildir. E, ardından bir damlayla göz bebeğini büyütürüz e, ve gözün dibinin ve sinirlerin durumuna bakarız. Çünkü e, Hastalığın bir belirtisi varsa bu, bunu sinirler bize söyleyecektir. Daha sonra tonometri dediğimiz bir test vardır. Bu testte göz içi sıvısının basıncını ölçmektedir. Bunu tespit ederiz.
Aslında bu iş bir otomobil lastiğinin havasını ölçmek gibi. Doktor bey bir testle gözümün sertliğine baktı. Basınç fazlaysa sertlik de fazla oluyor. Bu da glokom tehlikesinin sinyalini veriyor. Hani çok şişmiş bir lastikle yola çıktığınızda kendinizi tehlikeye atarsınız ya, gözünüz için de aynı şey geçerli.
Gerek duyduğumuz durumlarda ikinci bir testimiz daha vardır. Bu da çok basit bir test. Buradaki amacımız e, görüş alanını tespit etmektir. E, biliyorsunuz glokom hastalığının en büyük etkisi e, hastanın zaman içerisinde e, görüş alanının daralmasıdır.
Glokom, bugün zamanında teşhisle önüne geçilebilen bir hastalık. Fakat glokomun göze verdiği zararlar giderilemiyor. Sadece ilerlemesi durduruluyor ve hastalık kontrol altına alınıyor. Eğer hastanın görüş alanında bir daraltma yaptıysa, bunun giderilmesi ne yazık ki imkansız.
İşte bu nedenden dolayı otuz beş yaşını geçmiş herkesin yılda bir kez kontrole gelmesi gerekir. Çünkü bugün glokom gelişmiş ülkelerde bile önlenebilir körlük nedenleri arasında en başta yer almaktadır. Örneğin Amerika'da üç milyon kişi glokom hastasıdır.
Tedavi gerçekten çok zahmetsiz. Dolayısıyla bundan çekinmeye de gerek yok. İşime devam edebiliyorum ve tedavimi de aynı şekilde sürdürüyorum. Yani hayatımı normal bir şekilde yaşamaya devam ediyorum.
Ali Bey'e göz damlası ve haplarla destekli bir tedavi uyguladık. Bu ilaçların yan etkileri görülebiliyor. Veya bir süre sonra zamanla etkisini kaybedebiliyor. Bu tür durumlarda lazer tedavisine başvuruyoruz. Ancak lazer tedavisi kısa bir süre için etkili olabilir. Dolayısıyla ilaç tedavisinin etkisiz kaldığı durumlarda ameliyata başvurmak daha sık tercih edilen bir yöntemdir.
İşte gördünüz glokomlu bir hastanın hikayesi. Yani benim hikayem. Ben çok ucuz atlattım. Artık yılda bir kez düzenli olarak kontrole gidiyorum. Fakat düşünün, belki siz benim kadar şanslı değilsinizdir. Bu sinsi hastalık sizi de tehdit ediyor olabilir. Hele bir de otuz beş yaşını geçtiyseniz bence bekletmeye gerek yok. Lütfen gidip gözlerinizi kontrol ettirin. Aklınızda bulunsun. Aslında geç teşhis glokomun en büyük düşmanı.
Türk Lions Göz Sağlığı Programı, Uluslararası Lions Kulüpleri Vakfı Sight First Fonu'ndan desteklenmektedir. İstanbul Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi, Oftalmoloji Anabilim Dalı Glokom Bölümü ve Türkiye Diyabet Vakfı ile işbirliği içinde yürütülen bu eğitim programıyla Lionlar, toplumda glokom ve diyabetik retinopatiden kaynaklanan körlüğün önlenmesinde etkin rol oynayacaklardır.